Senin ben aklını severim yavrum ya. Çöpten bayat ekmek poşetini bulmuş arkadaşlar. Şu an götürüyor. Bayağıdır takip ediyorum. Eğer bebekleri varsa onlara yemek bırakacağım günlük. Bakar mısınız ıskım nasıl taşıyor? Acaba nereye gidiyorsun? Nasıl akıllı ya? Arabanın sesini çekilir. Git kuzum git. Tam tahmin ettiğim gibi anneleri bir poşet ekmek getirdi. Nasıl koştular? Bir sürü bebişleri varmış. Senin anneliğini yerim ben ya. <laughs> Akıllı bıdık. Şimdi de teşekkür ediyorlar. Gel kızım gel, ben de yemek vereyim gel. Bir dakika arkadaşlar, yemek vereceğim. Arabada maalesef köpek mamam bitmiş. O yüzden bir ekmek fazla almıştım. Gel. Gel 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 gel. Hadi ben çekeyim de geleyim. Komşu musun sen de? Gel. Kaçma kaçma, gel bak şuraya bırakayım. Gel buraya bırakayım, buradan al. Gel. Hadi ben uzaklaşayım. Hadi afiyet olsun. Rica ederim. <laughs> Rica ederim, hadi git. Ay nasıl minnetlerle bakar ya. Bu bebişler ne yaptı? Bu annesinin getirdiği poşeti hala dikliyor. Bu minnoşum da bebişlerinin yanında. Kız, o nasıl güzel yemek yemek öyle. Ay afiyet olsun sana. Maşallah çok tatlısın sen. Afiyet olsun. İki patisiyle de tutar. Bakalım bunlar ne yaptı?
Hadi size de afiyet olsun. Senin bebişlerin küçükmüş. Yetmez onlara getirdiklerim. Aklını severim senin. Hadi sen de ye. Hep çocuklarına ver diye. Kendi hiçbir şey yemedi arkadaşlar. Önce çocukların doymasını bekliyor şu an. Bebeğim. Gel kızım gel. Hadi afiyet olsun. <laughs>